Şimdi bileşke fonksiyon kesin geliyor biliyorsunuz, her sene var. Peki ne yapacağız hocam? Şuradan başlıyorsun. Önce f5'i bul. F5 nedir? Şimdi f fonksiyonu bakın burada. Parantez içini 5'e eşitlemen için x'in yerine kaç verirsem burası 5 olur. Sesini duyar gibiyim. <laughs> 1. Çünkü bak 2 kere 1 2, 2 3 daha 5. O zaman x'in yerine 1'i burada da yazıyorsun. 2, 3 daha 5. O zaman f5 geçmiş olsun 5'miş. Şimdi bunu bulduysak şimdi bana ne lazım? G5. G5 lazım. Şimdi soruyorum. X'in yerine kaç verirsem burası 5 olur? 7. Burada da 7 yazacaksın x'lerin yerine. Yani 7'nin karesi 49 artı 7 ne yapar? 56. Bitti gitti. Tüm konular ÖSYM tarzı, KPSS, LGS, ALES, TYT. Zorlueğitim.com'dayım arkadaşlar. E-mail adresinizle üye olup bir yıl boyunca netlerini benimle çalışıp yükseltebilirsin. Bekliyorum. Yorumlara yazalım. Mesaj da atabilirsin. Her soruyu cevaplıyorum. Görüşmek üzere.